Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, yirmi üç Şubat e, iki bin yirmi dört Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. E, Greek e, Kıbrıs'ın Kıbrıs e, Rum tarafından, Greek tarafından e, Mister Petra Petra, e, Turkish e, Cengiz abi, Cengiz abi beraber.
Greek from Cyprus. Peter, yeah.
From Ohrid.
Ha?
Ankara doğup büyüme.
Ankara. Ankara.
Fakat my family from Ohrid, Macedonia, Macedonia.
Tamam, sana geleceğiz abi, dur.
See.
Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz genelde e, Türkleri, Rum, e, Türkler, işte Yunanlılar e, düşman olarak gösterilir, enemy olarak. E, şimdi Mister Petra güzel bir şey söyledi. E, mesela bin dokuz yüz yetmiş dörtte, nineteen seventy-four, bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, e, Yalusa köyü, village evleri alınmış, işte şey tarafına gönderilmiş, Rum tarafına gönderilmiş, oraya da Türkler konmuş Yalusa. Ye-, baktık yeni adı Erenköy. Ee, şimdi güzel bir şey söyledi e, Mister Petra. Dedi ki we have no problem, uh, you know, people, uh, each other, Turkish or uh, uh, Greek.
Greek to Cyprus, yeah.
Uh, yeah. Uh, e, bu dedi government bu işleri dedi yapıyor. Problem government'tan başlıyor dedi. Bir kısaca alalım. Bir, could you repeat again, uh, Mister Petra?
Yeah.
Yeah.
Oh, there.
Is there any problem, uh, Turkish, Greek, uh, people, each other?
Nobody people, no, nobody people, no, only the bloody governments, you see. The people, the Turkish and the Greek people, in Cyprus I'm talking about, they are getting along very well.
Hmm.
Yeah, yeah.
Very well.
I mean, as I said, he is Turkish and I'm having a coffee with him for years.
E, dedi ki, heh.
People
How many years?
For how many years we having a coffee? We used to meet in the Italian, we used to be down in Italian seven years.
three, three, four years, yeah, seven, seven years after the, my operation.
Yeah, yeah.
Ha.
Yeah.
E, şimdi diyor ki mesela Cengiz abi, e, Cengiz abi dört senedir tanıyor. Kendisi mesela Yunanlı, Cengiz abi Türk. E, gayet iyi dostuz diyor. E, mesela e, berber, berber mesela Türk, gayet iyi dostuz diyor. Yani aramızda bir problem yok diyor. Bu işleri diyor e, government yapıyor diyor. Devletler yapıyor diyor. Kendi çıkarları için.
And the barber, I mean, I'm, I'm Greek, the, my barber is Turkish. For so many years, the barber.
Berber, ya ya ya, your ber, berber, berber.
For so many years, my barber is Turkish. I know his mother, his mother used to be with my wife as well.
Hmm.
His mother barber, you know, young boy, you know.
Berber. Ha, bu.
Talk, talk about Samson, big troublemaker,
His mother, uh, big trouble, the government, the what, the, the leaders, the leaders in the, you know, in, in Greek and Cyprus.
government side.
Samson and the Tash, bloody leaders, the, the troublemakers.
Hmm.
They,
Nikos Samson. No, Nikos Samson.
Nikos Samson, ναι.
yeah, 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 yeah.
Ha, Nikos. Ha.
E, şimdi e, ne diyecektim ben? Bir şey daha diyecektim.
They make a trouble, they try.
Mister Peter, do you know, e, do you know any Turkish leader?
Any Turkish leader?
Leader or famous people?
Thank you. Thank you.
Well, the only one I know is Denktaş. The one I remember.
Thank you.
I the one I remember.
Rauf, Rauf Denktaş da bahsediyor. Ya bir kimseyi tanıyor musunuz dedim de.
What's the other one? Uh, I try to remember the other one, but I don't remember the name. The other.
Hmm. E, do you know Mustafa Kemal Atatürk?
Kemal Atatürk? Yes, I know the name, but I don't know. I, I remember the name, Kemal Atatürk.
Ha.
But what is it? The leader in Turkey?
E, nineteen twenty, nineteen twenty-three e, they war with e, war with e, Greece.
In Turkey.
Ha.
I know, I know the name, but I don't know what's up with Kemal Atatürk. I don't.
Okey, okey. Ee, arkadaşlar bu Mustafa Kemal Atatürk'ü sordum. İsmini duydum ama dedi ne yaptığını bilmiyorum dedi.
Mm-hmm.
Evet, okey. Ee, Recep Tayyip Erdoğan.
Huh?
Recep Tayyip Erdoğan.
The new president in Turkey.
New President. Türkiye.
What's his name?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdogan, now, now, yes.
Erdogan, yes. No, no, because if you said Erdogan, yes, I know it.
Ha.
Yeah.
Ha.
Uh, uh, yeah, I know Erdogan, yes.
Okay.
He's still there, isn't he?
Still, still president.
Still the president, yeah.
Do you want to say something to Turkish people, to Turkey? Türkiye.
Eh?
Do you want to say something to Turkish people? Message, your message.
Well, what I'm gonna say, you know, I mean, uh, they can't, the Greeks and the Turkish in Cyprus, they should have, make an agreement between them, you know. Uh, you see?
Hmm.
Not to involve to be, they can be protect each other, Turkey and the Greece, yeah?
No, they were, yeah. Yeah.
But not to involve to running to the Cyprus.
Uh,
Cyprus, Greek people and Turkish people extra separate people, yeah.
Cypriots. They say they are, they, they are only Cypriots.
Hmm.
Greeks and Turkish, they are Cypriots from Cyprus.
Yeah.
Hmm.
That's it. The same thing the people.
Hmm. Ee, arkadaşlar bir mesajınız var mı dedim Türk halkına. Şey dedi e, Mister Petra, ya e, Kıbrıs'ta anlaşma yapılmalı dedi, değil mi?
Tabii.
Anlaşılmalı dedi.
Kıbrıs insanları, Kıbrıs'ta yaşayanlar, fakat Greece ve Turkey guarantor to them.
Evet.
If anything happen from Greece side, Turkey will protect the Turkish people.
Yeah.
If anything happen to the Greece people, Greece will be help them.
Okay. Arkadaşlar e, Mister Petra'ya şeyi sordum. E, beraber mi yaşanmalı e, yoksa ayrı ayrı iyi mi diye. Dedi ki şu anda dedi zaten dedi Rum e, Şey halkı diğer tarafa gidebiliyor. Türkler de dedi e, bu tarafa gelebiliyor dedi. E, bir şey daha tekrarlıyorum arkadaşlar. E, bin dokuz yüz yetmiş dörtte nineteen seventy four Yalusa, yeni adı Erenköy'de evleri varmış Mister Peter'ın. E, son işte bu şeyden sonra, savaştan sonra e, evler orada kalmış. Bir gün ziyaretlerine gitmiş. Bakmış bahçede iki tane Türk çocuğu oynuyor. E, yani o evlerine işte Türkler e, almış. Onunla işte e, ne derler, değiş tokuş olmuş. Ona rağmen e, yani kızgın değil. Kızgın değil. Şimdi arkadaşlar bak görüyorsunuz. E, Cengiz abi Türk. E, Mister Petra Yunanlı, Türk. Burada oturmuş rahat rahat konuşuyoruz. Yani e, düşmanlık yok. Ama government e, bizleri böyle bu şekilde düşman yapıyor. Government making you know uh, enemies each other.